Aziz Matta tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler. O günlerde Mesih İsa vaftiz olduktan sonra şeytanın sınamalarından geçmek üzere ruh tarafından çöle götürüldü. 40 gün, 40 gece oruç tuttuktan sonra acıktı. Şeytan yaklaşıp ona, "Eğer Allah oğlu isen, söyle de şu taşlar ekmek olsun" dedi. İsa ona şu karşılığı verdi: Kutsal kitapta şöyle yazılmıştır: İnsan yalnız ekmek ile yaşamaz, Allah'ın ağzından çıkan her sözle yaşar. Bundan sonra şeytan onu kutsal kente götürdü. Mabedin yüksek tepesine çıkarıp şöyle dedi: Eğer Allah'ın oğlu isen, at kendini buradan aşağı, çünkü şöyle yazılmıştır: Allah senin için meleklerine emir verecek ve onlar ayağın taşa çarpmasın diye seni elleri üzerinde taşıyacaklar. İsa ona, "Sen Rabbin olan Allah'ı denemeyeceksin diye yazılıdır" cevabını verdi. Bu kez şeytan İsa'yı çok yüksek bir dağa götürdü. Dünyanın tüm ülkelerini ve zenginliklerini ona göstererek şöyle dedi: Eğer yere kapanıp bana taparsan, bütün bunları sana vereceğim. O zaman İsa ona şöyle dedi: Çekil şeytan, çünkü kutsal kitapta şöyle yazılmıştır: Rabbin olan Allah'a tapacaksın ve yalnız ona hizmet edeceksin. Bunun üzerine şeytan İsa'yı bırakıp gitti. Melekler de gelip ona hizmet ettiler.
Sevgili kardeşlerim, bu Paskalya hazırlık döneminde İsa'nın çölde 40 gün oruç tuttuğunu görürüz. Bu şekilde İsa'yı düşünerek kendimizi Paskalya kutlamalarına hazırlamak için büyük oruç döneminin bu günlerinde Hristiyanlar olarak İsa'nın çarmıha giden yolunu takip ederiz.
İsa'nın ayartılması, vaftizden sonra kendisini içinde bulunduğu durumlardır. Vaftiz anında göklerdeki Peder şöyle ilan etti: "Bu benim sevgili oğlumdur." İsa bir insan ve Allah'ın oğlu olarak kendi varoluşunun aşırı öz bilincinin bir anını yaşadı. Kim olduğunu bilmenin bilincine sahip oldu. Dünya üzerindeki işinin ne olması gerektiğini biliyordu. Belli bir anda kamusal yaşamının onu çarmıha götüreceğini biliyordu. Onun ayartılması, Mesihlik misyonun için daha kolay yolunu seçmekti. Onun ayartılması şuydu: çarmıha gitmemek. İsa Şeria Nehri kıyısında verdiği sözden vazgeçmekle sınandı. Adem ve İsrail halkı tarafından yaşanan ve yazılmış eski ahit itaatsizlik deneyimlerinin yardımıyla İsa'da bunun tam tersi bir tutum görebiliriz. İsa'nın itaatı kendi kimliğine Allah'ın oğlu olduğunun sadık kaldığının kanıtladığı itaattir. Adem Allah'a itaat etmedi. İsrail halkı Tanrı'ya itaat etmedi. Yahudilik ve Ferisiler tarafından yaratılan dini sistem Tanrı'nın varlığından yoksundu. İsa babaya itaat ederek Tanrı'nın yeryüzünde insanların yaşamlarında var olduğunu kanıtlar. Tanrı her insanın yaşamında mevcuttur. İsa çölde kendi açlığını gidermek için taşları ekmeğe dönüştürmeyi reddeder. Ama çok geçmeden çölde sadece birkaç somun ve biraz balıkla binlerce kişiyi doyuracak ve öğrencilerine günlük ekmekleri için Tanrı'ya, göklerdeki Pederimize dua etmeyi öğretecektir. Kendisini tapınağın tepesinden aşağı atarak Allah ile olan ilişkinden yararlanmayı reddeder. Ama yeryüzündeki hizmetinin sonunda başkalarının alaylarına katlanır ve bir Roma çarmıhının tepesinde Allah'ının gücüne sonuna kadar güvenir.
Çarmıhta öldüğü anda şeytanın kendini aşağıya at önerisinde bulunduğu andır. İsa acı çekerken ilahi güç tarafından kendisini kurtarması için ayartılır. Şeytanın dünya krallıkları üzerinde siyasi liderlik teklifini geri çevirir ve bunun yerine doğruluk yolunda kendisini izleyen herkese göklerin krallığını sunar. Ve şeytanın ayartması İsa'ya dünya üzerindeki gücü paylaşmayı bile önermekti. Mesihlik görevini çifte bir şekilde ve gösteriş içinde yerine getirmek, kötülükle uzlaşmak olabilirdi. Tüm sorunların temelinde çarmıhtan kaçınmak vardır. Savaşı kazanmak için çarmıha gitmek gerekiyordu. Ama İsa itaat eder, sonuna kadar gider, çarmıhta ölür ve onun itaati bizim kurtuluşumuzdur. Kilisenin ilk dönemlerinde vaftize hazırlanan öğrenciler Mesih'i takip etmelerinin tanıklığa ve şehitliğe hazır olmaları gerektiğini biliyorlardı. Bir Hristiyanın tüm yaşamında uzlaşma, saklanma ve günah ayartmaları vardır. İsa'nın ayartılması bizim ayartılmamızdan farklı mı görünüyor? Yoksa benzerlik mi var? İsa'nın farklı ayartmalarının altında şeytanın Allah'ın oğlu kimliğini inkar etmesi için yaptığı davet vardır. Bizim ayartılmalarımız da Tanrı'nın isteğine göre bir kişi olduğumuzu inkar etmemiz ve bunun yerine kendimizi tatmin etmek için sağlıksız yollara başvurmamız için bir davet değil midir? Ayartmalara direnen İsa en derin açlığını gidermek için babasına güvenmeyi, başkalarıyla sıradan bir şekilde ilişki kurmayı ve şöhrette, güce ve mala, mülke bel bağlanmamayı seçmiştir. En derin açlıklarımızı nasıl gideririz? Müjdenin vaadi şudur: çağın sonuna dek her zaman sizinle birlikte olan takipçilerinin önünde çölün en terk edilmiş yerlerine bile gitmiştir. Onlarla kendi yaşamlarının en zor sınavlarında buluşur.
Hiçbir yer İsa'nın daha önce gitmediği kadar ıssız, uzak ya da zorlu değildir. Hiçbir sınav ya da ayartma İsa'nın daha önce üstesinden gelmediği kadar büyük değildir. Onu takip edelim, onunla birlikte olalım, onun örneğine göre yaşayalım. Amin. Rab sizinle olsun. Her şeye kadir Peder Allah, sana yalvarıyoruz. Tövbenin işareti olan bu kutsal oruç günlerinde Mesih İsa'yı daha iyi tanıyıp imanlı bir yaşam sürerek ona tanıklık etmemizi ve onun sağladığı kurtuluşa kavuşmamızı sağla. Bunu seninle ve kutsal ruhla birlikte şimdi ve ebediyen hükmeden oğlun Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz. Rab sizinle olsun. Her şeye kadir ve tek Allah olan Peder, Oğul ve Kutsal Ruh sizleri takdis etsin.